Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videonun anketini bir süredir hem Instagram'da hem de YouTube topluluk sekmesinde yapıyorum aslında ve soruyorum hani bunu çekeyim mi diye. Birkaç kişi dışında gerçekten büyük bir çoğunluk bu videoyu istedi. Peki ne videosu bu? Başlıktan da görmüş olacağınız gibi ünlü araba markalarının nasıl, yani İngilizce'de nasıl telaffuz edildiklerinden bahsedeceğiz bugün. Fakat konuya girmeden önce sizden çok ufak bir ricam var. Beğen butonuna basar, ayrıca kanalıma abone olursanız, daha olmadıysanız çok mutlu olurum. Sizleri daha fazla oyalamadan hemen konuya giriş yapmak istiyorum. Şimdi İngilizce bilmek başka bir şey. Fakat farklı e, milliyetlere ait markaları doğru telaffuz edebilmek çok ayrı bir şey. Fakat biz ikisini aynı anda çok güzel yapabildiğimizde gerçekten ortaya çok akıcı ve hoş diyaloglar çıkarabiliyoruz. Bu da bizim özgüvenimizi tazeliyor işin açıkçası. Şimdi birazdan teker teker araba markalarının logoları ekrana gelecek benim sağ tarafıma. Ve e, siz de o an hani videoyu durdurabilir ve hani kendiniz acaba ne biliyorsunuz, hani nasıl telaffuz ediyorsunuz bunu deneyebilirsiniz. Hani telaffuz edip bakıp kıyaslayabilirsiniz ya da benimle eş zamanlı bir şekilde gidebilirsiniz. Hadi başlayalım ilkiyle. Bu ünlü İtalyan markasını biz her ne kadar göründüğü gibi okumayı tercih etsek de bunun doğrusu Alfa Romeo. Yani Alfa Romeo değil ama yani ne yalan söyleyeyim ben de hani eskiden öyle telaffuz ediyordum. İkinci gelen logoya bakacak olursak birçok kişi e, Aston Martini diye fısıldadı bile çoktan. Fakat e, İngilizce'de bunu böyle okumuyoruz. Çünkü zaten bu bir İngiliz markası ve Aston Martin diye okunuyor. Bu logoya aşina olmayan yoktur sanırım. Çünkü Türkiye'de de satış miktarı açısından hani insanların beğenisini kazanan çok ünlü bir Alman e, araba markası logosu şu anda ekranda olan. Biz buna Türkler olarak B M W desek de aslında doğrusu B M W olmalıdır. Özellikle klasikleri sevenler bu markaya çok aşina. Bu marka çok ünlü bir Amerikan e, araba markası. E, biz bunu Cadillac diye okuyoruz. Ama doğrusu Cadillac. Bu markayı görünce aklıma Türkiye'de izlediğim reklam filmlerindeki o kadının yatak odası sesiyle gelen telaffuzu geliyor. Ee, biz aslında Türkler olarak markaları duyduğumuz gibi, yani orijinalinde okunduğuna benzer okumayı seviyoruz ve bence bu çok daha mantıklı ve makul. Hani diğer e, milliyetlerin kendine göre çekip işte telaffuz etmesindense. Şimdi gördüğünüz markayı biz Türkiye'de Citroen olarak söylüyoruz ama aslında bunun doğrusu Citroen. İngilizce'de tabii.
Yine karşımızda bir Amerikan e, ünlü markası var. Biz buna Chrysler diyoruz ama aslında bunun doğrusu Chrysler. Yine en azından biraz benzetmişiz. Sıradaki marka eniştelerin vazgeçilmezi Dacia. Fakat bu markanın doğru okunuşu Dacia ya da Dacia şeklinde olmalı. Çünkü aslında bu otomobil markası Romanya merkezli. Bir diğer yine Türkiye'de çok popüler olan markalardan biri olan bizim Fiat diye okuduğumuz olan bir marka. Bu markanın doğru telaffuzu iki şekilde olabiliyor. Biri Fiat, diğeri Fiat. Bu farklılığın neyden kaynaklandığını ben de bilmiyorum. Ve sırada birçok insanın favorisi olan Ferrari. Tabiri caizse İtalyan markalarının en gözdelerinden biri kendisi. Biz de her ne kadar yazıldığı gibi okunsa da aslında gerçek telaffuzu Ferrari olmalı. Bizim deyimimizle Hyundai bir Güney Kore markası ve Türkiye'de inanılmaz yaygın e, açıkçası bir marka. Herkes hemen hemen bilir ya da herkesin en azından bir ilk ya da ikinci aracı Hyundai olmuştur herhalde diye düşünüyorum. Benim öyle oldu diye. <laughs> Benim Hyundai i yirmim vardı eskiden. Bu Güney Kore markasının doğru okunuşu Hyundai veya Hyundai şeklinde. Böyle söyleyince çok başka bir şeymiş gibi geliyor gerçekten insana. Hani dil farkı tabii, yani hani fonetik farkı çok fazla olmasından kaynaklı diye düşünüyorum. Sırada yine Amerikan kökenli bir marka var. Ee, biz buna Jeep diyoruz ama bunun orijinali Jeep olmalı. Sıradaki markamız genel merkezi Birleşik Krallık'ta olan bir marka. Biz bunu Jaguar diye okuyoruz. Pek de seviliyor Türkiye'de. Herkes neredeyse biliyor bu markayı. Bu markanın doğru okunuşu Jaguar olmalı. Bu İtalyan markasını biz Lamborghini diye okuyoruz. Fakat aslında İngilizce'deki telaffuzu Lamborghini. Biz her ne kadar Maserati'yi yazıldığı gibi okusak da aynen söylediğim gibi Türkçe'de, İngilizce konuşurken bu markayı şöyle telaffuz etmemiz gerekiyor. Maserati. Şu anda yanda logosu olan bu ünlü Alman markasını istisnasız Türkiye'de herkes Mercedes diye telaffuz ediyor. Ama eğer İngilizce konuşuyorsak bu markanın telaffuzu şu şekilde olmalı. Mercedes. Sırada yine ünlü, herkesce bilinen bir Japon markası var. Biz bunu Türkiye'de Nissan diye telaffuz ediyoruz ama aslında bunun doğrusu Nissan olmalı. Nissan deyince benim aklıma Micra'lar geliyor. Başka da Nissan'la ilgili hiçbir araba bilmiyorum galiba. Yani mutlaka görmüşümdür tabii de model olarak tanımıyorum. Neden bilmiyorum gerçekten. Bu çok sevilen, çok ünlü Alman markasının Türkçe telaffuzu Opel'ken İngilizce telaffuzu Opel.
Daha önceki örnekte de olduğu gibi biz Fransız markalarını daha onların diline yakın telaffuz etmeyi seviyoruz. Bu markayı biz Türkçe'de Peugeot diye e, telaffuz ediyoruz. Fakat aslında İngilizce konuşurken buna Peugeot dememiz gerekiyor. Büyük bir hayran kitlesine sahip olan bu Alman markasının okunuşuyla ilgili Türkçe'de de hep problemler çıkar. Bana da hep sorarlar, hocam Porsche mu Porsche mi falan diye. E, işin açıkçası biz Türkçe'de buna Porsche diyoruz. Fakat İngilizcesi Porsche. Gerçekten çok güzel arabalar. Seviyorum. Bana yakın bir galeri var ve şey böyle iki sıra, yani yirmişerden iki sıralık her çeşit <laughs> Porsche görmeniz mümkün. Özellikle Taycan falan, hani elektrikli olanları gerçekten çok karizmatik araçlar. Özellikle mat siyah olanları falan böyle bayağı beğeniyorum işin açıkçası. Ben ağzımın sularını sileyim. Sıradaki logoya bakalım. <laughs> Bizim yine gördüğümüz gibi okuduğumuz bir marka olan Tesla. İngilizce'de e, okunuşu açısından değişen tek yönü S'nin Z'ye dönüşmesi, yani Tesla şeklinde okunuyor. Türkiye'de en çok tercih edilen Alman arabalarından biri olan Volkswagen, <laughs> Türkçe deyimiyle İngilizce konuşurken bize oluyor Volkswagen. Bence Almanca okunuşu daha karizmatik, Volkswagen olarak. Yani bana daha hoş geliyor. Umarım merakınızı giderebilmişsinizdir. Umarım görmek istediğiniz bütün markaları görebilmişsinizdir. Ee, ya ben aklıma gelen her şeyi hemen hemen yazdım. Daha varsa sizin eğer ya şunu söylememişsiniz, bunu atlamışsınız dediğiniz yoruma bırakabilirsiniz. Ya da e, sizin telaffuz ettiğiniz çok ilginç e, şeyler varsa, yani telaffuz etmekte zorlandığınız ya da telaffuzunu ilginç bulduğunuz e, markalar varsa bunları da yoruma yazabilirsiniz. Videoyu çekerken dört mevsim değişti burada. <laughs> Ben fark ettim. <laughs> Hani sizler de fark ettiyseniz eğer, e, İngiltere böyle bir yer. Yani gerçekten bir gün içerisinde dört mevsimi yaşıyoruz demek doğru olur. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi videoların devamı gelecek. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.